Günaydın. Günaydın abicim. Abi nerede kaldın? Çok merak ettik ya. Boş ver. Tamam. Hazır mı ballar? Hazır abi. Tepsi, tas tamam. Belgeler falan da tamam abi ama geç kalacağız. Çıkmamız lazım. Ee, yaren nerede? Onu hiç uyandırmadım abi. Şimdi bir de mekana Malatyalı gelecekmiş. O herifin defterini... ...düreceğiz abi. Sana da aşk olsun ama abi ama. Karşına söylemeyin, evladına söylemeyin. Dediğim gibi dizdiniz değil mi? Aynen abi. Her şey hazır. İçeri gitmeye hazırız. Alo. Alo Kandemir abi. Ceyhun ben. Efendim Ceyhun. Ya kusura bakmayın. Rahatsız ediyorum da. Benim sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var. Bugün bir ara bana uğrayabilir misiniz? Olur Ceyhun'cum. Tabii uğrarım. Ne oldu abi? Ne diyor? Bugün bana uğra sana diyor. Ne hadi? Ya Kandemir abi. Ya şimdi bana kızacaksın da şu böcek işi ne oldu abi? Bak sağ kal babacığım ha. Nasıl kalayım? Kal, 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 kal babacığım sağ kal. Burada Kal dedi burada. Kal sen. Oğlum senle geleyim. Kal, kal. Ol. Nasıl kal ya? Senle geleyim ya. Gelme, gelme boş ver kal. Ne yapacağım ben Lütfen Yer Bey. İstediğiniz gibi hazırladık balları. Görelim bakalım. Thomas. Ya, bir komen. Yalnız bırakın insanı, bir arı gelse gerçekten gerçeğiyle arasındaki farkı ayırt edemez. Gurbetimizin en güzel çakma balı. Bak şunun tadına bak ya. Nasıl? Gerçek bal gibi akıyor değil mi? Böyle. Şöyle bir tane daha ver bakayım şöyle arkadan olsun. Tabii abicim. Nereden istersen hemen veriyorum. Çok güzel değil mi ama birincisi çok güzeldi. Buyur abicim. Bu da ikincisi. Afiyet bal şeker olsun. Yalnız artık daha da fazla yemeyelim çünkü sahte olduğu için motoru bozar. Hani olur ya böyle patates çuvalını ağzına kadar. Ah, İsmail Bey, o zaman artık içeri geçip imzaları atalım. Bir dakika, son bir test daha var. Hay hay. Yaren merhaba. Dalgınsın biraz. Hayırdır? Ee, hayat abi işe gidiyordum da ben böyle kafam dolu herhalde. Hesap kitap filan. He. Sizinkiler evde yoksa? E, evde evde. Bizimkiler evde abi. He. Yahu işte biz de Cemile ile size gelmeye çalışıyorduk biliyorsun ama korkuyor, gelemiyor kendisi çıkamıyor evden. İşte yani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın olur derler ama benim karım Cemile. Şimdi ben başarısız olmayayım da ne yapayım yani. E, tamam Hayat abi, o iş bende, ben halledeceğim onu inşallah. He, he, sağ olasın, sağ olasın. <laughs> Araba hazır, buyurun gidelim. Senin ne işin var burada ya? E, tamam, tamam, ben geliyorum şimdi, geliyorum. Hayrola, yarın şoför mü tuttunuz? E, Hayat abi, onun gibi bir şey oldu. Evet de benim çok acelem var, kusura bakmazsan... Ben mi çıkayım? Bunlar da böyle nasıl bir aileyse artık kendilerine şoför tutmuşlar ya. Bunlar altınları buldular da yiyorlar mı acaba? Yani nasıl bir aile? Böyle artık artık 13 mü, 18 mi genel izleyicimi mi hiç çözemedim. Biz her şeyi hazırladık imzalı sözleşme. Bir dakika bir dakika bir dakika. Acele yok. Oğlum, bir kavanoz bal getir bakayım bana. İspandiyar abiciğim, biz zaten bütün test sonuçlarını almıştık. Şimdi niye bir daha test yapıyoruz? Oral'ı mı ittiğini getirin bana! Yetkili ağız deyince sizin aklınıza ne geliyor? Hı? Devlet erkanı, müdür falan. Değil. Bu ülkedeki en yetkili az Muhittin amcanın ağzıdır. Göster Muhittin amca ağzını. Muhittin amcadaki damak tadı hiç kimsede yoktur. Ben sahte gıdalarımı piyasaya sürmeden önce mutlaka Muhittin amcaya bir tattırır. Bir keresinde bir içki tadımında kaybetti iş kazası. Bu ne iş kazası canım? Basbayağı cinayet. Ölüyordum az kalsın ya. Buyurun. Hep beraber Muhittin abinin stüdyoya gidelim. Bana bak. Vallahi bir daha bu arabayı bu mahallede görürsem yemin ederim parçalarım. Biz de demir kuluyuz ama. Allah Allah. Simit sat, onurlu yaşa canım. Kulu olma o herifin sende. Yavaş. sahte bu bal. Anlayacaklar, ne yapacağız? Panik yapma. Kendisinin dilini sigortalattık. Ölünce de dilini bir başkasına naklettireceğiz inşallah. İnanılır gibi değil, insan hayret ediyor. Hayırdır dayı, neye hayret ediyor? Vallahi bu yaşıma geldim. Hayatımda bu kadar nefis bal yemedim. Vallahi bravo, bravo. Burada bekleyin. Kalmış. Ay, hiç olmamış ki. <laughs> Ben yutar mıyım? Of. Merhaba. Merhaba. Buradaki her şeyi siz tadıyorsunuz galiba. Evet. E yzük günah be dayıcığım. <laughs> Düşer, ölürsün. <laughs> Yok canım. Ne istemiştiniz gençler? Kandemir abi. Çok eğleneceğiz. Sağ olun Muhittin Bey. Eğlenceli bir iş sizinki. Kim yaptı bunu? Rahmetli kimya öğretmenimiz. Heisenberg. Amsterdamlı. Baldock Shop. Herkes bilir. <laughs> Memnun kaldığınıza göre o zaman hayırlı olsun. Evrak. İyi günler. İyi günler, kolay gelsin. O zaman iyi günler. Alo, 155 ile mi görüşüyorum? Hayırlı vazifeler amirim. E, amirim, bir ihbarda bulunacaktım. Efendim, e, sahte bal üreterek vatandaşlarımızın sağlığıyla oynayan... ...bir şebeke hakkında. Evet, amirim. Amirim, demin Cevher Kuru adında bir şahıs, Cevher Kuru. Evet, Cevher Kuru. İsfandiyar Kapusuz'a sahte bal sattı. Evet, amirim. Ben hemen isterseniz adresi vereyim. Adres Bal Üzü Sokak, Özkal Apartmanı, Daire 10. Burada ballar gırla. Çok teşekkür ederim amirim. Çok teşekkür ederim amirim. Haydi Zofir amirim. Sağ olun amirim. Aa. Gel, gel. Aa. Baba çok sağ ol. Sağ olun. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun gençler. Vallahi çok iyi oldu o namussuza biliyor musun? Zorla çalıştırıyordu beni. Eyvallah. Ama sen ne olur ne olmaz buralarda gözükme. Yok tamam hiç merak etme. Eyvallah. Nereye? Ben çok uzağa gidiyorum Beş anne. Merak etme beni. Opa! Ne yapıyorsun hayırdır nereye? Zardalimle Paris'e gidiyoruz. Var mı istediğin bir şey? Var. Paris'ten bal getir. Paris'te bal başkadır. Cevher Kuru kim? Benim. Alın bunları arkadaşlar. Kimi alın? Neyi alın? Amirim. Amirim. Amirim, benim kim olduğumu biliyor musunuz? Cevher Kuru. Ya ben onu o maksatla sormadım ki. Vatandaşa saatte kayısı balı satıyormuşsun. Utanmıyorsun be. Vallahi kimseye güven kalmadı ya. Eğer senden defalarca özür dilesem bu halayı bana lütfeder misin? Lütfederim tabii Carlos. Ben sana kurban olurum ya. <laughs> Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Hey Malatya. Malatya, Malatya, Oğlum araba bize kalmış. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük